Şimdi cari işlemler açığı artmaya ve rekora doğru giderken siz kur korumalı mevduatla sizin dövizinizi bana, benim dövizimi başkasına vermek suretiyle bu sorunu çözemezsiniz. Bunu söyledik.
Bu da çok çarpıcı.
Evet. Bunu
Yani dışarıdan döviz temin edemiyor.
evet.
Bizim bu şöyle örnek vereyim, ona mı benziyor? Hani vatandaşın 4 kredi kartı var. O kredi kartından borcunu ödemek için ikinci, ikinci ödemek için üçüncü, üçüncü.
Aynen. Aynen.
Dolayısıyla o hepsinin birden faizleri ve şeyleri patlıyor.
Aynen. Yani bizim Anadolu tabiriyle Ali'nin külahını Veli'ye, Veli'nin külahını Ali'ye giydirerek bir yere gidemezsiniz.
Çok güzel, doğru.
Yine bir Anadolu tabiriyle taşıma suyla değirmen dönmez. Sizin sisteme döviz akışı olması lazım. Yani o suyun düzenli olarak akması lazım. Bu olmadığı için tabii bu kur korumalı mevduat sorunu çözmedi. Ama bizim dediğimiz gerçekleşti maalesef. Nasıl gerçekleşti? Ne dedi çıktı Sayın Bakan? Dedi ki niye abartıyorsunuz dedi. Bu kur korumalı mevduatın maliyeti toplasanız toplasanız 15 milyar dedi. 15 milyar. Şimdi bakın ben rakamları veriyorum. Mart ayında ilk ödemeler yapıldı. 11 lira 15 milyar.
15 milyar lira mı dolar mı? 15 milyar lira.
11.4 milyar ödendi mi? Mart ayında ödendi.
Birinci 3 ay.
Evet. Mart ayında, sadece Mart ayının son 10 gününde ödenen rakam bu. Nisan ayında bugün açıklandı rakamlar. Orada da yine 4,5 milyara yakın bir ödeme yapıldı mı? Yapıldı. Toplamda 16 milyar civarında bir ödeme
Daha hedefi 2 ayda aştı.
2 ayda 16 milyar ödendi. Şimdi bu sadece hazineden çıkan Orhan Bey. Bir de Merkez Bankası'nın ödediği var. Çünkü bunun dövizden dönenlerin kur farkını Merkez Bankası ödüyor.
Alıştıra alıştıra söyleyin, içim karardı vallahi.
<laughs> Yani maalesef Merkez Bankası ödüyor dövizden dönenlerin.
Bu hazineden çıktı.
Bu TL'den dönenleri, şimdi bu hazineden çıkan, Merkez Bankası'ndan çıkanı üzerine ekleyeceğiz. Bir de neyi ekleyeceğiz? Bir de vergilerden vazgeçti. Bakın bu yani gerçek kişilerden gelir vergisi stopajı almıyor, kurumlardan da kur kazançları üzerinden kurumlar vergisi almıyor.
Evet.
Bunları da dahil ettiğiniz zaman bu fatura neredeyse ikiye katlanıyor. Şu an itibariyle. Şimdi dolayısıyla o devleti batırma projesi dediğimiz nokta bu işte. Şimdi hiçbir sorunu çözmediniz. Bakın kuru kontrol etmeye, kurdaki artışı durdurmaya hiçbir katkısı olmadı. Üstüne üstlük tuttunuz milletin sırtına, hazineye, bütçeye bu kadar yük yüklediniz. Ne anladık biz bu ticaretten?
Şimdi bu, evet benim anladığım şu, 84 milyon vergileriyle parayı AKP iktidarına emanet ediyor. Bunları yerinde harca diyor.
Evet. Evet.
AKP iktidarı kur korumalı mevduatla bir hazineden yani TL olarak, iki Merkez Bankası'ndan döviz olarak Yaklaşık 100 bin kişi diyorlar bu mevduatları, kur korumalı mevduatları açan. 84 milyondan alıyor, 100 bin kişiye rant olarak veriyor.
Bütün politikalar zaten öyle. Son dönemdeki bütün politikalar fakirden, fukaradan, dar ve sabit gelirliden alıp bir avuç varlıklıya transfer etmek. Yani servet transferi üzerine kurulmuş bütün politikalar.
Bayırası.
Şimdi bu maalesef böyle. Yani dolayısıyla kur korumalı mevduat bu. Şimdi çünkü şu anda bakın kur tekrar ne yaptı?
15.58 diye baktım.
Sayın Bakan dedi ki dibi gördü dedi. Daha artık buradan aşağıya gitmez dedi. O dibi gördüğü dediği noktada sonra %16-17 artmış durumda. Yani bakın <laughs> yani o daha o evet, o lafı
13 küsürdü değil mi? 13.80 filan da o lafı söyledi.
söylediğinden sonra artmış. Şimdi burada şöyle bir rakam daha vereyim. Belki bunu kapatalım kur korumalıyı. Şimdi toplamda 810 milyar lira civarında bir kur korumalı mevduat bakiyesi var sistemde. Şimdi siz bunun ortalama bir faizi var değil mi? Yani devlet diyor ki işte şu kadar faiz veririm. O kur o faizin üzerine çıkarsa diyor ben o aradaki farkı size veririm diyor. Şimdi ne demek? Siz %1 yanılsanız, yani o verdiğiniz faizin üzerine %1 yanılsanız ne olur? 8 milyar lira. 8 milyar lira hemen yük gelir. %5 yanılsanız işte 40 milyar lira. %10 yanılsanız 81 milyar lira. Şimdi bunlar da yani şu konjonktür içerisinde bu tür yanılmalar da çok muhtemel yanılmalar. Zaten yaşadık yani gördük. Dolayısıyla hani saatli bomba dediğimiz, devleti batırma projesi dediğimiz bu. Bu sürekli siz kur patladıkça, kur yukarıya doğru gittikçe hazineye, Merkez Bankası'na yük getiren bir sistem. Maalesef böyle bir göz boyamayla, böyle bir tabiri caizse miş mış yapmak diyorum ben buna. Yani sorunu çözüyormuş gibi, meseleyi hallediyormuş gibi görünüyor. Ama hep onu da söylüyorum. Bu hükümetin ilaç diye sunduğu, çözüm diye sunduğu reçeteler hastalığın kendisinden daha ölümcül. Yani bir hastalığı tedavi etmeye kalkıyor. İlaç diye sunduğu şey aslında o hastalığın kendisinden daha ölümcül neticeler doğuruyor. Yani yine Anadolu tabiriyle şunu da söyleyeyim.
Yani İbrahim Bey şunu anlayamıyorum. Buyurun.
Anadolu tabiriyle kaş yapayım derken göz çıkartıyor.